Merhaba, biz İstanbul'a gidiyoruz. O zaman İstanbul turu başlasın. Şimdi ablam geldi bize acı badem kurabiyesi almış. Ben bayılırım. Teşekkürler. Mami?
Ben de bayılırım.
Bu tur üç kişilik de artık bol bol göreceğimiz isimler. Heyecan durumu ne?
Çok heyecanlıyım.
Ay saçmalama, çok iticisin. Şaka mıydı bu?
E tamam, telefonda konuşurken de böyle zaten.
Yapmacık yapmacık.
Evet ya.
Sen heyecan durumu ne?
İstanbul işte ya. Ne heyecan olacak.
Nasıl heyecan durumun ne?
<laughs> Heyecanlıyım.
Teşekkürler gerçek olduğun için, sağ ol. Şimdi İstanbul'a indik. Gelmiş bulunduk. Yani artık İstanbul'dayız resmi olarak. Şimdi Topkapı'ya gidiyoruz. Bakalım. Heyecanlıyız. Tramvaya bindik. Tophane'ye gidiyoruz. Bakalım.
Tophane ne ya?
Ay, Bursa özledim ben.
Topkapı.
Bu yol beni mahvetti biliyor musunuz?
Tabii üç saat yoldan sonra normal.
<laughs> Bursa'mı özledim ben.
Gezmek için her şeyi yapıyoruz şu an.
Taşı toprağı altındır diye Bursa'mda Bursa'm.
Evet canım, Bursam, Bursam, Bursam.
Orhan Gazi haklıymış Bursa'yı fethederken. Biz kaçırdık. Ne yemek istiyorsun? <laughs> Bursa'dan geldik ama Bursa'dan çıkamıyoruz. Şimdi Eminönü'ne geldik. Evet. Eminönü'nden e, Topkapı'ya gideceğiz. Ama o kadar kalabalık, şok içindeyim ben. Bu arada her İstanbul'a geldiğimde ben aşırı Bursa'mı özlüyorum. Yani Bursa gerçekten bir cennet oluyor benim için her İstanbul'a geldiğimde. O yüzden yani o yüzden Bursa'm da Bursa'm. Biz çok acıktık ama bizim grubun oburu kesinlikle ablam.
Ben burada sıra mı bekliyorum?
Kusura bakma, obur sensin. Biz yanlış yere gidiyoruz. Bizim obur dedim bir kere, obez değil.
O biz yanlış bak, bizim karşıya gitmemiz lazım.
Ee, biz aşağı ineceğiz buradan. Ya da oradan mı geçecektik? Bir saniye. O kadar kötü balık kokuyor ki yani bu alt geçit. <laughs> Bilmiyorum ama yani. Berbat yani. Niye geldik şimdi? Topkapı'ya yürüyoruz. Bakalım. <laughs> Buralar o kadar kalabalık kalabalık var. Asla anlamadım yani. Asla. Bakalım. Sıra bekliyoruz. Bayağı bir sıra var ama hızlı ilerliyor. Bakacağız. Bir sıra var ama hızlı ilerliyor yine. Bakalım.
Buraya bizim gibi gelecekler ufak bir tavsiyemiz var. Müze kartı kesinlikle önceden çıkarın. Biz şimdi burada çıkaralım dedik.
Evet. Çıkarım.
Açıkçası biraz bekleyelim dedik. Ama yok yani internette çekmiyor. Çok sıra var zaten. Yani sırada halledersiniz ama canınız sıkılır. Hiç gerek yok. En iyisi bir an önce çıkarıp buraya öyle gelmeniz. Bayağı hala sıra var tabii, ilerledi ama yine de bayağı sıra var yani. Ve hani saat artık üç buçuk. <laughs> Bakalım girebilecek miyiz? Ama hallettik müze kart işini. Gerçekten burada internet çekmiyor. Çok sıkıntılı. Şöyle bir bilgi. on sekiz yaşından küçüklere, yani bizim kurtçaya falan ücretsiz. Ee, bu bilgi aklınızda olsun. Ben yirmi yaşındayım, öğrenci olsam da yine de müze kartı para ödüyorsunuz. Ee, öğretmenleri de bildiğim kadarıyla ücretsiz. Çünkü ablam da öğretmen, onun da ücretsiz ama ona e, Ağustos'ta çıkarmıştık müze kartını bir müzeye gittiğimizde. Böyle bir bilgi olsun size. Bir şaheser ya. Babam gibiyim şu an. <laughs> Gördüğüm en iyi bir başyapıt.
Vallahi bayağı güzel ya.
Ben miyim başyapıtım yoksa?
O yüzden döndürdüm ya.
Şey videosu var ya, Akın böyle yapıyordu ya. Böyle şaşırmış gibi bakıyorlar, sonra oraya çeviriyorlar.
Hala giremedik yani. Çok sıra var gerçekten ve çok kaynak yapılıyor. İnsanların gerçekten bu konuda sıfır saygısızlığı. Böyle bir şey yok yani. Çok terbiyesizce. Değil mi?
Ee, Evet öyle.
Yani çok ayıp.
Ben ne kadar yakışıklı şu an.
Aslında çok güzel gözükse de çok kalabalık. Bir de sağda bir yer var ama orası şimdi sıradan çıkmak istemiyorum. Yoksa merak ettim. Girdik. O kadar mutluyuz ki arkadaşlar.
Çok şükür.
Gerçekten şöyle arkamda gözüküyor.
Gerçekten ya. Çok mutluyum şu an.
Gelin buraya. Hemen arkamda gözüküyor.
Oley!
Güzel dur ya. Salak. Kapıya girdik artık bu başarı. Artık vloglarımı ablama çek çektiriyorum. Daha profesyonel bir kanal olma yolunda gidiyoruz. Bu başarı bizimdir. Müze kartı alıyorsunuz. on sekiz yaş küçükler de almak zorundaymış. Herkes almak zorunda. <laughs> Herkes o parayı verecek yani burada. Aşırı bir kaos var. O yüzden gelecekseniz çok dikkatli olun. Hadi günün tadını çıkaralım. Şş, Babür sana. Gerçekten. Arz odasına gidiyoruz şu an. Burası arz odası. Arz odasına giriyoruz. Vay canına. Gerçekten. Ka kaftanmış yani. Zırhlığın hiç oldu belli olmuyor. Bu da yine kaftan ve pabuçları. Kombin yapmışlar. Her zaman moda ikonu Osmanlı bu konuda.
Müthiş kaftanlar, pabuçlar. Bu da yine bir kaftan. Ama zaten bol giyiyorlarmış ya. Biraz onun. Bu da tören kaftanıymış bak. Bu önemli bir gün kaftan. Tılsımlı bir gömlekmiş. Bunlar dualarla işlenen özel gömlekler.
Guçmuş, altından, elmastan, inciden oluşuyormuş.
Yani bunlar aslında hani sadece bir gömlek falan değil yani.
Bayıldım. O kadar güzel ki sanırım kafalarına tak.
Üstündeki aslında yazan dualar bunu özel kılıyor.
Harbi şey yani.
Mustafa bunu giyiyormuş. <laughs> Süleyman'ın oğlu Mustafa'mız bunu giyiyormuş. Çok tatlı ya. Bebek Mustafa.
Tabii giymiş. Yalnız ikisinin farkında mısınız?
Gerçekten çok güzel işlemeler ya. Ben hayran kalıyorum ya.
Parlıyor. Parlıyor.
Keşke bu renkleri, bu dokuları hiç kaybetmeseymişiz. Anlam açıkçası. Biz dönüyoruz sıra yerinde.
O kadar güzel ki her şey.
Bir dakika, bir daha, bir daha döneceğim.
Her şey o kadar güzel el işlemesi ki.
Döndüm. Çok odaklandık, başımız döndü. Bu arada Hazine-i Hümayun ve Fatih Köşkü'ne geldik şimdi de. Hadi. Benim çocuğum bu beşiği hak ediyor. Öyle bir bilgi. Bu videoya şöyle koyduk.
Adamlar bu işi biliyor ya.
<laughs> Hiç böyle bir şey beklemiyordum. El salla. <laughs> Biz buradayız.
Kalk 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 kalk.
Hay YouTube'umuza.
Merve fanıyım ben. Merve fanıyım. Ünlü benim kardeşim.
Kap, evet. Topkapı o kadar büyük ki. Yani geleceklere bir not, bir gününüzü ayırabilirsiniz.
Cennetten bir köşe.
O kadar rahat ki. Zaten Topkapı'nın yanında işte Ayasofya var. Değil mi?
Ya müthiş bir manzara ya.
Sultanahmet falan var. Yani aslında bayağı, evet, Yerebatan Sarnıcı falan.
Yere batan sancı var.
Bayağısı bir gününüzü baştan aşağı alabilecek bir yer. Saatlere bakıyoruz şu anda. Çok güzel. Yani hepsi çok çok işlemeli, çok özel saatler. Bak bayıldım mesela. Aa, bu ne? Müthiş. Aa, ben buna bayıldım. İngiliz bir saatmiş bu arada. bin yedi yüz yetmişlere aitmiş. Müthiş bir saat. Cep saati yine bir İngiliz. Ben bayıldım.
Evet, şimdi soruyorum. Topkapı'daki favori yerin abla.
Favori yerim ne?
Evet. Yani en çok hangi odayı ya da işte nereyi beğendin yani?
Ya ben dördüncü Murat mıydı? Onun yaptığı her şeyi çok beğendim ya. <laughs> Çok şatafatlı bir adammış yani, helal olsun.
Mami sen?
Ben av, üçüncü avluyu çok beğendim.
Ben de avluları çok beğendim. Genel olarak bahçeleri müthiş. Bir kere çok iyi ışık alıyor. <laughs> Eminim padişahların hepsi bunu düşünmüştür.
Ya bir de denize bakıyor olması bile yani insanın böyle içini açıyor ya.
Hepsine sevgiler, saygılar. Bence de yani sarayın, bence sarayın bir de duvarları, motifleri, işlemeleri, işçilikleri o kadar güzel ki yani.
Adamlar zevki biliyor. Şöyle bir sıkıntı var. Biz Ayasofya'ya geldik ama burası hep böyle çok kalabalık bir sıra var ve hani gerçekten çok
Oda oda bir şey söyleyemem. Ama kesinlikle işte tavanları falan müthiş.
Bir de ben kılıçlara bayıldım.
Çok büyük
Evet, kılıçlar çok.
Çok güzel kılıçlar ya.
kılıçlar. Bu arada kaftanlar da çok güzeldi.
Kaftanlar da çok güzeldi.
Buranın ışığı çok güzel. Durun.
Ya.
Durun. İstanbul'a her geldiğimde Ayasofya'ya giremiyorum yani. Şaka gibi. Çünkü çok kalabalık. Yani bu sırayı bekleyeceğime başka yerlere geziyoruz.
Yani buna bir çözüm bence üretmeliler. Yani çünkü zaman sıkıntısı da var ya hani insanlar için. Bilmiyorum ya.
Yani hiçbir akış da yok. Bilmiyorum ya, Ayasofya'ya kaç kere geldim İstanbul'a. Daha bir kere girmek nasip olmadı.
Bu arada az önceki yirmi beş euro muhabbeti
Şaka gibi. Şaka gibi. Bu arada Ayasofya'nın ziyaret kısmı varmış. Ee, kendisi yirmi beş euroymuş. T L gibi bir e, fırsat seçeneğiniz yok. Sadece euro geçiyor. Ee, ne diyelim? Ayasofya Türkiye toprağında euro ile giriyoruz. Okey. Canımız sağ olsun. Biz hemen bir arada yemek yedik falan. Artık şarjım çok az kaldı, böyle gıdım gıdım ilerliyorum. Şimdi Sultanahmet Camii'ye gidiyoruz. Bakalım orası nasıl. O kadar güzel çıkıyor ki size onu söyleyeyim.
Ha, minare var.
Hani T V'lerde çıkıyor, buraya insan oturuyor, orucunu açıyor.
Bu mina bu minareyi yeni yapacaklar o zaman, değil mi?
Meşhur cami burası işte.
Yani şey.
Bilmiyorum ki. Sanırım cami diye avlusuna çıktık. <laughs> Sultanahmet Camii'ye geldik ama burada restore yapılıyor. O yüzden açıkçası bahçesi falan çok kötü geldi şu an inşaat halinde. Onu beğenmedik. Ama avlusu da müthiş yani. Gerçekten restore olması şu an. Çok güzel. Ben yeni bir stil getiririm camiye. Allah'ım sen affet. Sultanahmet'e gelecekseniz yazın gelin. En azından restoresi bitsin. Çünkü buranın avlusu çok güzeldi. Ben çünkü daha önce geldiğimde öyle hatırlıyorum. Şimdi müthiş bir atmosfer vardı ama tabii ki de şu an restoranın verdiği bir
Suriyeli olamadım.
bir bir olmamış yani.
Abla.
O yüzden ben bunu şey yapıyorum. Yazın gelmenizi öneririm yani. Ama yapacak bir şey yok. Yine de çok güzeldi. Özellikle içi zaten. Anlatmıyoruz. <laughs> Artık kalacağımız yere gidiyoruz. Çok yorulduk. Bugünü kapattık.
beş dakikada yürümemiz var.
Bakalım.
beş dakika yürüme.
elli bir dakika otobüs diyor. Yani bir saat otobüsü mü gidilir bilmiyorum. Bir yarım saatte metro gittik. Yani şaka gibi.
Ayağım acıyor artık.
Ve biz artık geldik. Bugünün vlogunu burada sonlandırıyorum. Artık yarınki vlog bir sonraki vlog olarak olacak. Böyle her günü bir gün diye bölmeyi düşündüm. Bu ilk günün vlogu olsun. O yüzden böyle biraz kusurum varsa İkincisinde, yani vlog ikide görüşürüz.
Sinirlerim bozuldu artık. Bir saatin sonuna
Hoşçakalın.